Diyecekler bizim harcamaya gittik.
Lay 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 lay.
Ben oğlanı gördüm ağladı. Anne sen çocuk musun? Bir iğne için ağlanır mı? Yok.
Ya sen hem ağrılarım kesilsin istiyorsun. Temporomandibular eklem sendromu.
Günah hocam. Bir de haca gitmiş her günah.
Ne günah.
Estetik gibi bir şey oluyor.
Anneciğim bak şimdi. Estetik insanları güzelleştirmek için yapılan bir işlem.
Çeksin yengem çeksin oğlana gönder.
Çek yenge oğlanı gönder.
Evet bir sene o da Ben ağladım o üzüldü.
Bak şimdi. Bak. Biz botoksu tedavi için yapıyoruz. Zaten botoksun ilk çıkış amacı tedavi içindir. Botoks sonradan güzelleştirme için kullanılmaya başlanmış. Biz seni tedavi ediyoruz. İstersen güzelleştiririz ayrı. Ama tedavi etmek için oradaki çene ekleminde ne kadar ağrı var ne diyorsun? Ağrıdan dolayı intihar edesim geliyor diyorsun.
Yemin ederim hocam geceler hani bir iş yapsam bir pencere şimdi evde bir iş yapamıyorum ha.
İntihar etmek çok daha günah değil mi?
Evet. İşte o kadar ağrısından ha.
Biliyorum. Ben şimdi bak şunca ağızla senin ağrılarını keseceğim. Tamam mı? Çevir bakalım. Hadi bakalım. Sık bakalım dişlerini. Acıdı mı? Sen Orta Doğu ve Balkanların en hafif doktoruna geldin ya. Çevir bakalım böyle. Ne doktorun ismi ne? Anneciğim doktorun ismi ne?
Benim mi?
Benim doktorum.
<laughs> Can Karaca Bey.
İsmi ne?
Diyor Karacan.
Cem Karaca. Cem Karacay Bey ya.
Cem Karaca.
Bak ben doktorumu buldum Allah razı olsun.
Cem Karaca Bey'e gelin. Çene ağrılarınızdan kurtulun. Şarkı da söylüyoruz arada.